Yeni bir videoya hoş geldiniz. Burada bugün yeni bir etkinlik vardı. Umarım takip etmişsinizdir. Antrenmanlar 2 saatte bir geliyordu. Yalnız şöyle bir sorun var. Bu sorun devam ediyor. Oyuncu güçlendirmeleri çok az çıkıyor. Zaten bir haftadır falan bir sorun vardı. 3 slotta 4 saatte bir geliyordu antrenman. Son slotta 8 saatti. Ve güçlendirmeleri çok az veriyordu. Umarım düzeltirler bu sorunu da. Oyunun sorunu galiba. Şimdi maçlarımıza geçelim. Yarın zor bir maç var. Liverpool deplasmanı. Bakalım nasıl oynuyor. 4-3-3A oynuyor. Antrenman kampı basma ihtimali var. Ligdeki duruma bakalım. 4 puan var Aston Villa ile. Maç kaybetmemem lazım. Zaten burada 38, 43, 5. Bir gün kupa finaline çıksak 4 maç kaldı. Dikkat etmem gerekiyor ki Aston Villa ile de maçım var. O yüzden her antrenman kampı basarsa basmam gerekecek. Taktik yine 4-3-3B oynayacağım. As oyuncularımla, bunlar yedek oyuncularım. Bugünkü maçı yedek kadroyla çıktım. As kadro formda çıksın diye maça. Gerçek kadro burada. Forvetler, orta sahalar, göre hepsi formda. İşte yedek kadro oluşturmanın artısı burada çıkıyor. Evet, as kadronun hepsi full formda. 4-3-3B çıkacağım. Bu şekilde yapacağım taktikleri. Offside kapalı. Hakeme bakacağız. Hakem mavide. Hakemi agresif yapacağız. Baskılı oynamam gerekiyor. 79. Stili 64 yapacağım. Ofanslarıma güveniyorum. Yüksek hızla paslaşma. Bunu da 64 yapabilirim. Bu şekilde çıkacağım. United burada da az kaldı. Ama burada biraz rahatım. Beraberlik, mağlubiyet yok. Full galibiyetle gidiyoruz. Zaten puan farkı da açtık bayağı. Ama burada da yine Liverpool deplasmanı var.
Yine riskli bir maç. Puan olarak belki rahatım ama kaybedersem çok madalya puanı gidiyor. O yüzden dikkat etmem gerekiyor bu maça da. Buradaki arkadaş da 4-3-3-B oynuyor. Hemen paslı oyun. Burada da yine yedek kadroyla çıkmıştım bir önceki maça. Yine az kadrom, hepsi hazır formda. Onlarla rahat bir şekilde oynayacağım bu maçı. Görüyorsunuz, iki ligde de lideriz. Mağlubiyetim yok. Bayern Münih. Burada da Dortmund deplasmanı. Burada da mağlubiyet yok. Bir beraberliğim var. Ama bir puan var. Burada da dikkat etmem gerekiyor. Dortmund'la oynayacağız. Deplasman maçı. Burada 4-3-3A oynuyor. Burada da yine yedek kadromla çıktım. Az kadrom görüyorsunuz. Hepsi formda hazır. O Militao. Militao cezalı mıydı? O Militao yok. O zaman Militao'nun yerine güzel Kimpembe var. O da idare eder. 98'lik stoper, onu koyarım. Güzel, burada da her şey hazır. Son slota bakalım. Galatasaray. Burada da Antalyaspor deplasmanı ve burada da bir beraberliğim var sadece. Burada da puan farkı açtım biraz. Burada da rahatım. <clears throat> Bakın botlara karşı da dikkat etmek gerekiyor. 3-3-4A oynuyor. Uzun top. İşte bu şu taktiğe offside tuzağı açtığınız an taktik çöküyor. Yani böyle bir taktikle oynayacaksınız. Botlara karşı oynarsınız da gerçek bir oyuncuya karşı gizli antrenman yapıp yapın bu taktiği. Aslında güzel bir taktik ama offside tuzağı atınca çöküyor. Bunda da normal offside tuzağını açıp 4-3-3-B devam edeceğiz. Onun haricinde bakın bir de şey söyleyeyim. Mesela benim az kadroma bakın. Kaleci 1, 2 tane stoper, 3, bir sağ bek, 4, 2 tane de orta sahada var. 5, 6 tane Fransız var. Az kadromda. Yedeklerde de var da. Şimdi dizilişe en az 6 tane aynı milletten oyuncu yazdı koyduğunuz zaman ekstra bonus veriyor. Yani bunu da ayarlayabilirsiniz. Ayarlayın. Bu da oyunun ekstra bir artısı.
Sıralamada nereye geldik? Ülke 215. Globalda 1244. Yavaş yavaş çıkıyoruz. Evet, bu videoda bu kadar arkadaşlar. Sormak istediğiniz soru olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Hepinize iyi akşamlar.